Evet, şimdi en çok mesaj aldığımız konuyu canlandıralım. Arkadaşlar diyorsunuz ki yaz tatili benim için bir kabus gibi. Keşke okullar açılsa. Ya ben çok test çözüyordum. Şimdi boşluğa düştüm. Sanki oturup şöyle LGS ile alakalı birazcık test çözesim geliyor. Acaba 9. sınıf konularına mı başlasam diyen arkadaşlar artık kulaklarımı tıkadım, bu videoyu sizler için hazırladım. İzleyin. Ya abi kafayı mı yediniz ya? Adam diyor ki ne yapacağımı bilmiyorum diyor. Abi ne yapacağını bilmiyorsan burada demek ki bir problem var. O zaman bu problemi çözme vakti. Şimdi sizler öyle ya da böyle bir rutindeydiniz ve bu rutin gitgide arttı tempo olarak. LGS'ye 10 gün kala, 5 gün kala, LGS günü falan derken o ivme sürekli olarak yukarı çıktı. İster istemez sizlerin performansı da yükseldi. Performans yükselince sanki bir uçurumun tepesine çıkmışız da LGS gününden sonra hızla aşağıya düşüyormuşuz gibi. Arkadaşlar bir an önce o paraşütleri açalım ve yere alçak bir iniş yapalım. Çünkü güzel ve geniş bir düzlük, mükemmel bir arazi, doğa, çiçek, böcek, kuşlar, deniz, artık her ne hayal ediyorsanız önümüzde bir sürü güzel şey var görmek isteyene. Arkadaşlar yaz tatili bizler için oldukça önemli. LGS puanınız her ne olursa olsun, sonucunuz her ne olacaksa olsun, sınavınız nasıl geçmişse geçsin bunun artık bir önemi yok. Çünkü geriye dönüp değiştiremiyorsunuz. Geriye dönüp değiştiremiyorsanız şu anda ahlanmanın vahlanmanın tabii ki bir anlamı yok. Peki hocam bunun yerine ne yapalım? Ben boşlukta gibi hissediyorum. Yani canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Arkadaşlar bakın, daha önce söyledik, hem de çokça kez söyledik. Hem de özellikle bu konudan bahsederken hep söylüyorum. Kitap okumayan adam bir hayatı yaşarken kitap okuyan adam onlarca hayatı tek bir hayatın içinde yaşar. Alın size kitap önerisi. Buyurun okuyun. Okuyun, okuyun ki bunu bir zorunluluk olarak görmeyin. Sevin, sevmeye fırsat verin. Bunu yaparsanız hayatınız değişir. Alın size bir öneri daha. Örneğin belediyelerin yaz okulları var. İçerisinde bulunduğunuz ilçe belediyelerin yaz okullarına katılarak farklı branşlarda kendinizi geliştirebilirsiniz. Hadi buyurun başka bir öneri sizlere. Örneğin dil eğitimi alırsanız ileride çok büyük farklar yaratırsınız. Çok büyük farklar oluşturursunuz. Uluslararası bir insan olabilmek inanılmaz önemli. Kendinize bir hedef koyun. LGS'de öyle ya da böyle yaptınız. Şimdi bunun için bunu yazın da yapın. Örneğin İngilizce öğreneceğim. Zaten biliyorsanız örneğin Japonca öğreneceğim. Animelerden mesela birçok arkadaşımızın heves ettiğini, öğrendiğini biliyorum. Korece öğreneceğim. Yine birçok arkadaşımızın Almanca, İspanyolca, Fransızca öğrenmeye başladığını biliyorum, duyuyorum, görüyorum, hissediyorum. Arkadaşlar bunu yapabilmeniz için önünüzde inanılmaz bir derya deniz var. Hocam kursa nasıl gideceğim? Gerek yok abi. Aç YouTube'u, sana zaten adam her şeyi yapmış. İnanın sadece Türk dizilerini izleyen, bir kere bile Türkiye'ye gelmemiş, bir kere bile Türkiye'yi görmemiş insanların bizim kadar iyi Türkçe konuşabildiğine şahit oldum. Yabancı abi bu insanlar. Sadece bizim dizilerimizi izleyerek yapıyorlar bunu ya da herhangi bir şeyden etkilenerek. Bu yüzden bir şeyleri yapabilmek için bir fırsat gelmesini beklemektense artık harekete geçmek bizim için çok mantıklı olabilir. Ama unutmayın, bunu yaparsanız zaten hayatınız değişmek üzere olur. İstikrarlı bir şekilde yapmak isterseniz ve yaparsanız hayatınız değişmeye başlar. Çıkın bir futbol okuluna yazılın. Gidin sabahtan akşama kadar futbol oynayın. Ne bileyim bir yemek kursu varsa gidin aşçılık yapmayı öğrenin. Ama kendinize bir şeyler katın, her ne olursa olsun. Eğer bunu yaparsanız güzel olur. Ama ben şimdi 12'de kalkıyorum, bir iki saat ne yapsam diye düşünüyorum. Açıyorum biraz televizyon, bilgisayar falan. Saat 4-5 oluyor. O saatten sonra ne yapacağımı bilmiyorum.
Diyen arkadaşlar hayatlarına büyük bir darbe vuruyor demektir. Çünkü o gün senin için verimli geçmiyor. Geçmediği için iyi hissetmiyorsun, mutlu hissetmiyorsun. Bunu yapacağına evet bir adım at. Bir şey yapmaya çalış. Kendini geliştirecek. Çünkü kendini geliştirirsen mutlu hissedersin. Mutlu hissedersen çevrene ve kendine çok büyük katkıların olur. Unutmayın, sizler yarının anne ve babalarısınız. Bizler bu ülkeyi size bırakacaksak sizler de çocuklarınıza bırakacaksınız. Ve hiç kimse anne ve babasının yetersiz biri olmasını istemez. O yüzden kendinizi daima geliştirmeye çalışın. Peki sizler de neyi planladınız? Yani kendinizi hangi alanlarda geliştirmek istiyorsunuz? Yaz tatilini nasıl değerlendireceksiniz? Bunları da yorumlara yazarsanız okumak isterim. Görüşürüz.